Herkese yeni günden, yeni hikayeden selamlar. Nasılsınız? Bugün ben çok heyecanlıyım çünkü ilk defa bir televizyon programına katılacağım. Nasıl olur, nasıl biter hiç bilmiyorum. Siri de ben de gelmek istiyorum diyor. Neyse, ne diyordum? Morkomedyen Murat Genç. Onun davetiyle bir T V programına gideceğim. Milyon T V'de. Nasıl olur, nasıl biter bilmiyorum. Heyecanıma ortak olun diye videoyu başlatıyorum. Evet, hazırlandık. Bakalım böyle. Ay, maskeyi unuttuk. Maskeyi tak tak tak. Defalarca size bu kameranın karşısında anlattım ama bir televizyon kanalında ilk defa anlatacağım. Neler olur ben de bilmiyorum. Çok heyecanlıyım. Çok. Evet. Taksimiz. Selamlar efendim. Televizyon konuğunu taşıyorsun.
Menajerlik yapıyorum sana.
<laughs> Evet, abimle beraber gidiyoruz. Sağa dönmemiz lazımmış. Ve İstanbul. Koca koca kamyonla ne getirdiniz be? Allah'ım, buralarda bizi böbreğimizi möbreğimizi almasalar bari. Konuma göre geldim ama konum yanlış olabilir. Çünkü burada çok stüdyo gibi bir yer yok gibi. Abim de bekleyemedi. Neyse, mesaj attım. Sonuçta daha saatimiz var. Kardeş, buralar nereler ya? Burası mı acaba? İnsan bir tedirgin olmuyor değil. Aha da geldi ama beni görmüyor. Demek ki burada değilmiş şey. Biz yanlış mı bekliyoruz ya? Bayağı bildiğin film yıldızı gibi iniyor adam.
Ben onlara buradan rejimde oraya koyayım ama.
Burası. Biz birazdan şurada yayın yapacağız.
Murat için mi hazırladım mor mor? <laughs>
Buraya bana dekor yapacaklar, sonra vazgeçtiler.
Yapmışlar işte renk dekoru olarak mor mor. Bence.
Nerede çek, nerede, nerede yapıyorsunuz programı?
Şu masa bizim masamız. Bir sandalye daha gelecek, evet.
Şurası mı? Hmm.
Hani şey yapmayın, hiç merak etmeyin. Zaten kimse de yok kanalda, böyle hani e, bir baskı ortamı falan da yok.
Yok, şeyden değil. Te- bir kere çıkmış olsam hani en azından deneyimledim derim.
Tabii. Tabii.
Şimdi yok yani.
Evet, bugün kimle beraber konuğum biliyor musun? Kimin yanında getirdim? Daha önce onunla beraber e, ben size paylaşmıştım onu. Sıla, Türkiye'yi gezmek nasıl geçiyor?
Merhaba. Güzel.
Güzel mi?
Gezip gezip duruyorum işte.
Kaç il gezdin?
Alt, alt, <laughs> hesaplamadım. <laughs> Öyle soru sorulur mu?
Daha önce onunla beraber e, ben size paylaşmıştım bunu. Sıla, Türkiye'yi gezmek nasıl geçiyor? Güzel. Şimdi ismini her defasında hatırlayana kadar size kullanıcı adını canım çıkıyor yani.
Aslında mücbir sebepler çok
Mücbir seyyah mı?
zorunlu. Kelime anlamına bakıldığında zorunlu gezgin gibi düşün işte.
İçinde Sıla yok. İçinde Sıla yok. Bu kız İstanbul'da işini gücünü bıraktı, mesleğini bıraktı ve bir tane sucu arabasından bozma karavan yaptı kendine ve Türkiye'yi geziyor. Kadın dayanışması nerede? Bu kızı takip edin. YouTube kanalını takip edin. Destek olun şu kıza ya. Yeter.
Hmm.
Çok televizyon programı değil de biraz üniversite YouTube'un kafası biraz hani sabit kameralar yaptım hocam.
Hani bir de bant olacağı için
Uzay Bey, bir elinizi kolunuzu oynatır mısınız? Evet. Böyle böyle mi konuşacaksınız?
ben e, şöyle oturup
Şuraya bakmam lazım ya. Ayakkabıma bak, bakabilirim ya.
buyurun.
Bir senedir, bir sene önce unuttuğun ayakkabı bulursan var ya mucize olur gerçekten.
Ya ben onu reji tarafında bir yere saklayayım demiştim de o yüzden. Poşetin içine koyup koymuş olabilirler. Işık yanıyor mu burada acaba?
Şu sigorta ışığı yakıyor olabilir mi?
Ha, onu ellemiyorum şimdi. Onu ellenmez onlar. Ellenmez de.
Soru sordum ya ben. Yakıyor olabilir mi? Hani yakmıyor herhalde. Yakmıyormuş.
Allah. İnşallah atıyordur. Neyse.
Bildiğin teknikerlerle proje çıkartıyorum.
Sıla da çok iyi maaş alırken bıraktı gitti. Dedi ki ben artık sokarım böyle dünyaya dedi. Dedin ya öyle. Ben hatırladım.
Dedim. Ve sen bana inanmadın.
Sıla benim eski bir arkadaşım. Yani bayağı eski. üç dört yıl önceki arkadaşım.
Dört, dört yıl olmuştur.
E, o zaman biz böyle konuşurken e, o şey diyordu. Benim hayalim var ya, ben karavan alıp böyle gideceğim diyordu. Ben de yes.
<laughs> Gerçekten bunu dedim ama.
Vallahi ya ben dedim ki ya, ya o öyle bir şey değil dedim ya. O, o kadar da kolay. Yani hani ben karavanı aldım gidiyorum öyle gördüğün gibi eğlenceli değil dedim. Sonra biz ondan sonra bir irtibatımız koptu onunla. Bir iki yıl falan görüşmedik. Bir gün öyle evde YouTube'da otur, şey, oturuyorum YouTube izliyorum. Ana bir baktım bir tane hatun
<laughs> Tanıdık.
Konuşuyor.
karavanla geziyor.
<laughs>
<laughs> Damacana arabamız.
Bir tane daha baktım, bir tane daha, bir on tane on beş tane video izledim. Bir tane.
Ama hala beni tanımıyor bu arada.
Yo tanıyorum. Tanıyorum.
Tanıdın mı? Ay pardon.
Tabii canım ilk, ilk gördüğümde tanıdım. Nasıl tanımayayım?
Özür dilerim, tamam pardon.
Dedim ve video bitti. Neden? Çünkü ben o günün heyecanıyla paylaşabileceğim böyle doğru dürüst içerikler çekememişim. Videoyu ya yarım bırakmışım, ya hızlı çekimde çekmişim, ya hiç videoya başlamamışım falan filan. Sonuç olarak video bu kadardı. <laughs> Tamam Allah'ım, tamam. Sonra dedim ki bu videoyu bu şekilde çıkartamam. E, yedi sekiz dakikalık ve e, izlenebilir bir şekilde değil. Düşündüm. Sizin sorduğunuz soruların çoğu açıkta kalıyordu, yorumlarda olanları. Toplu bir şekilde hem cevap vereyim hem de sizinle sohbet etmiş olurum dedim. Bir de ben günleri karıştırıp normalde cumadan cumaya video paylaşacaktım. Geçenki videoyu perşembe paylaşmışım. Aranızdan bir Allah'ın kulu da dememiş ki Sıla günleri karıştırdın diye. Soruları yanıtlarken seni de veteriner kliniğine götürelim. Ne dersin? O zaman hızlandırılmış soru cevap yapalım hemen. Hemen. Oo, bugün hava çok soğuk. Yerimizden. Seni ne kadar çocuk gibi yetiştirdik böyle ya. Oo. Sulu kar yağar mı dersiniz? Yalnız Düldül'ü de özlemişim ha. Düldül demişken de en çok merak edilen soruyla başlayalım mı Siri? Düldül'ün yeni yuvasıyla alakalı daha netleşen bir e, gelişme yok. Görüştüğüm insanlar var, görmeye gelecek olanlar var. E, şu an netleştirdiğimiz kesin bir satış yok. Sadece bu hafta içi bir e, muayenesini tazeleyeceğim Düldül'ün. Bitti. Ben bu ay sonu zannediyordum. Ayın on birindeymiş. Muayeneye götüreceğim. Yeni muayenesini yenileyeceğim. Sonrasında bakalım neler olacak. Devam edelim mi? Devam mı Siri? Devam mı, tamam mı? Yeni eve taşındıktan sonra şöyle yorumlar da gelmeye başladı. Düldül'le yollarını ayırıyorsun. E, yerleşik düzene de geçti. E, sonuç olarak bıraktın mı gezginliği falan diye çok soru geliyor. Şöyle ki benim e, yolculuğum bir gezgin olarak değil de aslında baktığında e, yolda yaşamak olduğu için benim hikayem kolay kolay bitmez. Çok böyle uç bir şey olması lazım. E, bu süreçte ben de sıkılıyorum sizin gibi ama iki ay boyunca burada durmamın bir sebebi olmalı dedim ve böyle bir karar aldım. Laf aramızda ben de sıkıldım. Siri de sıkıldı değil mi? Ee, bakalım bu süreci en kısa zamanda yeni gelişmelerle bozacağım, buna inanıyorum.
En çok sorulan sorulardan biri de bu. Şu maddiyat. Yerleşik düzene geçince her şey ekstra bir para olduğu için faturalar, gıda vesaire vesaire bir sürü masrafın olacak diye soranlar olmuş. Evet olacak. E, yeme içme ailemle bir zaten devam. Sadece öyle atıştırmalık bir şeyler olursa e, ekstra bir maliyetim olacak. Diğer konularda da bir süre ailemle beraber ortaklaşa devam edeceğiz. YouTube'dan gelen biraz rakam var ama e, hazıra daha dayanmaz. Bir süre ailemle beraber devam edeceğiz artık. Geldik bakalım Siri Hanım. Geldik. Heyecanlı mısın Ömer abinin göreceğin için? Heyecanlı mısın gerçekten? <laughs> Ay camı kırıyordum dur. Ben senden daha heyecanlıyım demek. Ta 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 ta.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Nasılsın?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Kimse var mı?
Selim Bey.
Siri şöyle bir bas bakalım. Hayır. Hayır. Oo, kaçak var.
Siri. Hayır.
<laughs> Gel buraya gel.
Siri.
Aa, bak gördün.
Ha.
Kamerada dur. <laughs> Kız bir dur, kız bir dur.
Ne kamera? Nesi var şimdi?
<laughs> Gördüğünüz gibi Siri çok mutlu değil. Söylenme. Bildiğin söyleniyor ya. Geç bakalım. Geç. Burada ben küstüm oynamıyorum mu? He? He kızım. Hanımefendiciğim, çok mu kırgınsınız bana? Çok sinirlendi şu an. Sinirden titriyor. Avrupa Veteriner Kliniği Kağıthane'de. Ben Siri'yi bebekliğinden beri buraya getiriyorum. Fiyat konusunda kefil olamam ama diğer her konuda kefil olabilirim. Yani fiyatları ortalama. Ee, ama böyle köpeği görünce ya da kediyi görünce gözlerinde dolar işareti olan e, veterinerler var ya, tüccar zihniyetli. Onlardan biri değil Ömer abi o konuda. Siri'den önceki köpeğin Boğa'da da bu veteriner hekim problemini çok yaşıyorduk. Yani tüccarlık yapıyorlardı. Bir hepimizin kanayan yarasıdır diye dipnot geçiyorum. Reklam değildir. O zaman devam edelim. Bak biraz da orada trip atacak şimdi. Şşt. Hala küs mü? Şimdi kafanızda oluşan şöyle bir soruyu da hemen aydınlığa kavuşturayım. Düldül yeni yuvasını arıyor. E ben yerleşik düzene geçtim, yeni bir eve geçtim bir süreliğine de olsa. E yeni karavan yapım sürecine kadar YouTube ne olacak diye gelen bir sürü soru vardı. Emin olun bundan ben de çok korkuyordum. Ne olacak, ne bitecek, ben bir şey çekemem ki ya, ben bir şey yapamam ki falan diyordum. Sanki böyle e, düldülsüz hiçbir adım atamazmışım gibi geliyor. Sonrasında düşündüğümde aslında çekilebilecek o kadar çok şey var ki İstanbul'un keşfedilmemiş noktaları, yeni karavanlar, karavan tanıtımları, Yoldaki hayatlar, farklı projeler gibi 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 bir sürü şey çekilebilir. Yani demem o ki Düldül'den sonra da benim hikayem devam edecek. Düldül'le başladığı için sadece ayrılması, veda etmesi zor olacak ama e, eminim yeni yuvasına çok güzel hikayeler yazacak. Değil mi kız? Bu arada kar yağıyor, bakar mısın? Gittik geldik hemen yerimiz kapılmış ya. Kaldı Düldül böyle ortada. Şuraya bak, Düldül gidecek tamam ama daha gitmeden yerini kapmışlar ya. Görüyor musun? Geç bakalım. Oh. Sıcak bir şey içelim. Soğuk. Geç bakalım, geç. Geç bakalım. Bu ne kadar pratik bir şey ya. Oho, şu güzelliğe bak. Ne kadar devam edecek acaba? Gerçi İstanbul'a yağan kardan çok bir şey beklememek lazım. Maalesef ki e, üzücü durumumuzun herkes farkında. Rüzgarlar adamı nereden nereye savuracak hiç belli olmuyor. Bugün buradayım. Yerleşik hayata geçmiş gibi görünüyorum. Yarın belki Düldül'le, belki başka bir karavanla tekrar yola devam edeceğim. Bu süreç nasıl sonlanır? Birlikte göreceğiz. Ne arabası alacağız, ne yapacağız? Allah'ım şuralara bak. Düldül'e de ilk kar yağdı bu sayede. Dur yürüyemiyorum, dur. Kar yağdı böyle oldu. Evet. <laughs> Artık videoyu bitirelim. Siri şimdi yeni yeni olduğu için bu akşam bana çok çok tripli olur ama yarına geçer her şeyi. Normal klasik senelik aşılarıydı Siri'nin. Merak edilecek bir şey yok. Aklıma gelen tüm soruları cevapladım. Eğer bana başka bir sorunuz varsa altta yorum olarak belirtebilirsiniz. Bundan sonra her cuma sizle beraberim. Hatta sürpriz yapıp cumartesi de hafta içi de olabilir. İki videoya doğru yükselir gibiyim. Dersime çok iyi çalışıyorum. Çünkü gerçekten bu mecrada olmayı seviyorum. Yoldayken bana o kadar eşlik etmiştiniz. Şimdi durağan hayatımda da bana eşlik edin ki Sıla'nın hikayesi nasıl devam ediyor sizin de haberiniz olsun. Buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Yeni hikayelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.